Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda elimde, daha doğrusu benim kullanmış olduğum rog Strix Impact 2 oyuncu mouse'u var. Bunun ayarlarının nasıl yapılacağını ya tuş atamanın nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. Ve Aura özelliğiyle RGB aydınlatmasındaki özellikleri nasıl kullanacağınızı anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle bilgisayarınızda yüklü olması gereken programlar var. Bakın, Armoury Crate ve Armory Creator var. Bunlara tıklayacaksınız. Buradan bu işlemleri yapıyorsunuz. Şimdi direkt olarak bu şekilde yaptığınızda karşınıza geliyor zaten. Şimdi rog Strix Impact 2 çıktı. Buradan ayar düğmelere isterseniz farklı özellikler de geri ileri şeklindeki ayarlar değiştirmeniz mümkün. Bir de ne vardı bizde? Aura Creator varmış. Burada da bu aura aydınlatması olan donanımlar, yani Asus'un donanımlarında, ürünlerinde farklı özellikler ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada aygıtımı gördü zaten benim. Mouse'um bu. Başka bir bileşenim yok. Buradan yaptığınızda zaten hepsi değişiyor. Buradan oranını veriyorsunuz. Ya siz kendiniz farklı özellikler tamamlayabiliyorsunuz. Bu sadece aydınlatma ile ilgili. Bunda farklı bir şey yapamıyorsunuz onun dışında. Bakalım neler varmış. Şunu sabit mi yapalım? Kademe kademe değiştiremiyorsunuz. Bunu kapatalım. Şimdi bize neler lazım? Burada da aydınlatma kısmımız var. Direkt olarak otomatik değişiyor zaten. Parlaklığı, mayarlıklığı ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle düğmelerin ayarlarında neler yapabiliyoruz mesela? Sol düğme sabit, bunu bir değişiklik yapamıyorsunuz. Bakın, fare işlevi, klavye işlevi, makro şeklinde seçebilmeniz mümkün. Windows kısa yolu, multimedya, ön kapat, ön ayarlı giriş metni falan, onu ayarlamamız mümkün ya da kaydırmaya bakalım. Geri ileri yapabiliyorsunuz. Ben şu an neredeyim? Aşağı kaydır. Yukarı kaydırınca değiştirmeniz mümkün. Sıfırla diyelim. İptal.
Şimdi bu mouse'u buradan profilde atamanız mümkün. Seçmiş olduğunuz profile göre farklı ayarlarda, mesela bir programda bu tuşu siz başka bir şey atamak istiyorsunuz. Photoshop'ta mesela Z harfini atacaksınız farklı bir yere gitmek için. Bunu buradan yapıp bu profili seçebilirsiniz sonradan. Performans kısmında da bu DPI değerleri var. Bunları isterseniz değiştirmeniz mümkün ve açık kapama şeklindeki ayarlar da yapmanız mümkün. Aydınlatma kısmında istediğinizi seçiyorsunuz, zaten direkt otomatik olarak geliyor. Buradan da güncellemelere bakıyorsunuz. Güncelleme var mı yok mu? Daha yeni güncelledim zaten. Yani bu Armoury Crate uygulamasıyla aura aydınlatmasına sahip olan tüm cihazları birebir kontrol edebiliyorsunuz. Klavyeniz varsa klavyenizde makro tuş atayabilir, aydınlatmasını değiştirebilir ya da özelliklerini tuş frekans ayarlarını değiştirmeniz mümkün. Ben de sadece Asus'un mouse'u var. Asus'un ekran kartında RGB aydınlatma yok. Olsaydı onu da buradan ayarlayabilecektim. Armoury Crate ile ilgili olarak anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar, gayet kullanışlı bir program. Burada cihazları kendi zaten otomatik olarak buluyor. Ve ayarları istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Buradan bakın. Yine hep aynı yere denk geliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak ve bildirimleri açarsanız bir sonraki videodan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.